Belli bir sözleşme süreci içerisinden geçtiğim için, sözleşme dönemi içerisinden geçtiğimiz için ve sözleşmemizde bir kilitlenme olduğu için, yani MES sözleşmede herhangi bir adım atmadığı için işveren sendikası, artık eylemlerimizi daha farklı boyutlara taşımaya başladık. Bu noktadan itibaren de pazartesi günü itibariyle MES'e bağlı tüm fabrikalarımızda çalışan arkadaşlarımızın sakallarını kesmesini yasakladık. Tüm arkadaşlarımız önümüzdeki süreç içerisinde sözleşmemiz imzalanana kadar sakallarını kesmeyecek. Tabii bizler de bu sürecin içerisine dahil olduğumuz için bizler de sakallarımızı kesmeyeceğiz. Ta ki sözleşme imzalanana kadar.
Bu bir tür sakal eylemi oluyor başkanım.
Tabii ki, tabii ki bir sakal eylemi. Bu pazartesi günü sakal eylemiyle başladı. Bugün itibariyle, salı günü itibariyle fabrikamız saat 9 itibariyle Türkiye genelindeki 227 işletmemizde fabrikalarımızı birer dakika durdurduk. Çalışmalarımızı birer dakika durdurduk. Yarın itibariyle bir basın açıklamamız gerçekleşecek. Perşembe, Cuma derken yani önümüzdeki hafta ve ondan sonraki haftayı kapsayacak süreç içerisinde her gün farklı bir eylemle fabrika içerisinde farklı bir duruş sergileyeceğiz. Ta ki sözleşme imzalanana kadar, sözleşme bağlanana kadar.